Düşüngü. Hepsinin gelmesini bekleme. Bir kişi gelmeyecek. Sen alışmayasın diye. Korkmayasın diye. Düşünesin diye. Kendine yetmen için. Herkesin kendinden kaçacağı yerlerde sen kaçmayasın diye. Gelenler gitmeyecekmiş gibi. Doğumlarda, ölümlerde duyasın diye. Bildiğini bildirmek için bilmemeyi öğrenmelisin. Tam kalasın diye. Hepsinin gelmesini bekleme. Sen var olasın diye. Bir kişi gelmeyecek. Sen bir olasın diye.